Alavere dalavere alavere dalavere. Şimdi her şeyi dalavere. Alavere dalavere alavere dalavere.
Peki ben sonu sorunu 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 soruyorum.
<laughs> Allah cezanı verecek hocam ya.
Peki ben sorunu soruyorum.
Ha, tamam.
Hazır ol. Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Ee, bugün yine bir gülmecik içeriğiyle karşınızdayız.
Haydi enerji, enerji.
Enerji gelsin enerji.
Enerjili olacaksın. Yoksa olmaz. Bunun için özledim.
Evet.
Niye özledim? Çünkü yapması eğlenceli bir içerik. Ondan özledim.
Evet. Neydi hocam şimdi soruyu ben mi soruyorum?
Evet.
Soru soracağım sana.
Sor gelsin.
Onun için bulunuyorum burada.
Hı hı. Haydi sor.
Horoz Nuri, hapşıran Bedia'ya çok yaşa demeyince neden çok yaşa demedin ula diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm. Her şeyin çoğu zararlıdır demiş.
Hayır. Sen elhamdülillah dedin mi ki ben sana çok yaşa diyeyim demiş.
Hmm.
Hapşırınca elhamdülillah diyeceksin diyor yani.
Ee, Bediye ne demiş?
Evet.
O ne söylemiş?
O da demiş bir cübbenle sarık eksik demiş. <laughs> Ee, bak sen şu Horoz Nuri'ye, her şeye bir cevabı var
Evet. Var evet. Bilgili Horoz Nuri.
diyoruz biz ona.
Hı hı.
Buyurun.
Sorun geliyor, hazır ol.
Hazır ol.
Boynum ağrıyor diyen Bediye'ye Horoz Nuri ne demiş?
Benim her yerim ağrıyor demiş.
Hayır, damar damar üstüne binmiştir demiş.
Ba Belki Bedia ne dedi ona?
Benim damarlarım öyle şeyler yapmaz, terbiyelidir demiş.
Hmm. O zaman yel girmiştir.
Hı hı.
Öyle bir şey var ya, yel girmiş diyorlar, ne demekse şimdi.
Hı hı.
<laughs> Ee, peki hocam soruyorum.
Sor gelsin.
Bu pis koku nereden zuhur etmek diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Hmm. Senden zuhur etmek demiş.
Hayır, getirdiğin balıklardan zuhur etmek demiş.
Horoz Nuri anlaşılan bayat balıkları getirmiş. Onda.
Öyle mi diyorsun hocam?
Evet.
Ama bundan emin olamayız çünkü birçok kadın taze balığı kokusunu da sevmemek.
Hmm.
Kızılderili konuşmak. <laughs> Evet. Sürpriz. Buyurun.
Sorun geliyor, hazır ol.
Buyur.
Hadi yatma, kalk inşallah diyen Bediye'ye Horoz Nuri ne demiş?
Gereksiz söylemlerden hiç hoşlanmam demiş.
Hayır. Gereksiz devinimlerden hiç hoşlanma demiş.
Sanki enerjisini harcamak istemiyor. Tasarruf yapıyor enerjisini.
Biz buna tembellik diyoruz.
Yani, değil mi?
Evet, çalışmak istemiyor. İşten kaçıyor.
Tembel.
Tembel yani.
<laughs> Sen gereksiz e, gereksiz konuşma diyor yani. Ne kafa ütüleme diyor.
Evet, evet.
Gereksiz devinim.
Evet. Gereksiz devinimlerden hoşlanmıyoruz.
Devinimden baş başına konuşursun.
Hı hı.
Ben mi soruyorum? Ben soruyorum.
Hmm. Evet, sende sıra.
Evet, ben soruyorum. Ben asansöre binmem, korkuyorum diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm. Sen kal öyleyse demiş.
Hayır. Ben de senden korkuyorum ama seninle aynı evde yaşıyorum demiş.
Hmm. Peki Bediye ne demiş?
Ha.
O ne söylemiş?
Şimdi öyle olduk değil mi demiş. Nankör herif demiş. <laughs> Değil mi?
Der, normal. Hmm.
Evet.
Sorun geliyor, hazır ol.
Sor bakalım.
Canım çiğ köfte çekti. Olsa da yesek diyen Horoz Nuri'ye Bediye ne demiş?
Bir hafta yiyelim demiş.
Hayır.
Evet.
Yersen haşlanmış patates var demiş. Onu söylemiş.
Horoz Nuri ne dedi acaba? O da dedi yanında da bir acık pul biber getir. <laughs> Onu yiyeyim bari dedi.
Evet.
<laughs> Ne yapsın? Çiğ köfteyi çekiyor canı. Bir şey yemesi lazım.
Evet çekiyor. Tabii.
Ben bilirim o duyguyu hocam.
Hı hı.
Evet. Eskiden gençken gece kalkardım çiğ köfte yapardım ya. Öyle günler, devirler.
Gece.
Evet.
İlginç.
Gecenin on ikisinde çiğ köfte yap. <laughs> Tek başına.
İlginçsin baya.
İnci. Sen bilmezsin. Kriz gibi bir şeydir bu.
Ha, doğru.
Hmm, sen nereden bileceksin? Evet.
O saatte yapmamak zararlı. Yani vücudu.
Lan kriz gelmiş ya.
Doğru.
Bırak şimdi.
Doğru.
<laughs> Ukalalığı.
Doğru.
Ee, millet de bizi doğulu sanacak ha. Ben, ben üç dört kuşak babadan İzmirliyim arkadaşlar. Annem de Konya tarafından. Şimdi Karaman oldu.
Evet.
Ama çiğ köfte yeriz yani. Ama bu satılanlar hiç güzel olmuyor.
Evet.
İçimden gelmiyor.
Olmuyor evet.
Yapmaya da üşeniyorum artık, yaşlandım.
Çok tuzlu oluyor. Yemesi hoş olmuyor yani.
Yani. E, etli çiğ köfte yapmaya da korkuyorum.
Ağda yiyeceksin yani. Yani tabii yapılmaz.
Yani yumurtalı yapıyoruz da etliyi canım çekiyor.
Yumurta çilek daha iyi oluyor.
Bir gün gözüm kararacak, kriz gelecek, etli yapacağım. Evet, buyur.
Sıra sizde.
Ben de mi?
Hı hı.
<clears throat> Bu köpeklerde hiç çevre bilinci yok. Sokakları pisliyorlar diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm. Köpek tuvaleti de yaptın da gitmediler mi demiş.
<laughs> Ana ne lan bu?
Öyle söylemiş.
İsviçre mi burası, köpeğe de tuvalet yapacağız?
Yani
Ama ne demiş? Dur bakalım. Eğitim şart demiş. Horoz Bilemedim.
Hı hı.
Köpeklere gidecek, eğiteceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Sanki insanlarda çevre bilinci var.
Değil mi?
Hı hı.
Çevreyi eşek kadar adamlar kirletiyor. Yani insanlar.
Kirletiyorlar. İnsanlar yani kirletiyorlar.
Adamlar deyince kadınlar da dahil buna.
Yani yerlere çöp atıyorlar.
Sakın. Arabasında gidiyor, arabadan dışarı atıyor ambalajı ambalajı. Sırf izmariti. Ulan senin ev, araban yer, şeyde değerli de milletin gezdiği yer çöplük mü?
Evet atıyorlar. Yani
Sinirlendim hocam.
tamam fazla sinirlenme.
Hı.
Sorun geliyor, hazır ol.
Hı hı.
Tavla oynarken beş üç atıp pencüse, severler güzeli gençüse diyen horoz diye Bediye ne demiş?
Sen kendine bak kart papaz demiş.
Hayır, çok konuşma, Sebahattin Düdüğü.
Hı. <laughs>
Yani üç iki demiş.
Ha, sabah diyor.
Hı hı.
Ona Sabahattin'in düdüğü derdik biz.
Hı hı.
Eğlenmek için.
Öyle söylemiş.
Bak sen helal olsun. Bediye'ye ya. Sabahattin'in düdüğü demiş. Acaba üç iki mi attı hocam?
Olabilir de olmayabilir de.
Değil mi?
Orada değildik yani.
Değil mi? Atmasa da söyleyebilir onu.
Yani.
Sabahattin düdüğü diyebilir orada.
Hı hı.
Keşke yanlarında biz de olsaydık acaba.
Evet, görseydik.
Hiç çağırmıyorlar, bize haber vermiyor. Orasını değil.
Evet. Hı hı. Ne yapacaksın?
Evet. Bu kadar mı hocam? Bu kadar.
Evet, sorumuz bu kadar. Bitti.
Bitti.
Amacımız yarışmak, eğlenmek.
Ne olabilir ki amacımız hocam? <laughs> Sen de
Yani.
birbirimizi üt, ütmek değil herhalde.
Yani.
Ha bir de sanal ortamımızı büyütmek.
Evet, o var.
O da e, e, abone sayısı içerik sayısından daha düşük bir kanal olarak tarihe geçiyoruz.
Evet.
<laughs> Adam başka yerlerde abone sayısı e, on binse içerik diyelim üç yüz beş yüz tane içerik yapmamış. elli, on beş on tane içerik yapmış.
Hı hı.
Böyle başarılarımız var abi.
Hı hı.
<laughs> Buyur.
Arkadaşlar bugün içeriğini beğenmeyi, paylaşmayı, ayrıca yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Davulcu davulları dinlesin, davulcu davulları dinlesin. Ben gidiyorum güzel Bodrum inlesin. Ben gidiyorum güzel Bodrum inlesin.
Kerimoğlu eşkıyalık ediyor. Kerimoğlu eşkıyalık ediyor. Korku versin zenginlerin illesin. Korku versin zenginlerin yüreği. Vur davulcu davulların inlesin. Vur davulcu davulların inlesin. Ben gidiyorum güzel Bodrum inlesin. Ben gidiyorum güzel Bodrum inlesin. Vur davulcu davulların inlesin.